İyi akşamlar. Canlı stüdyoya hoş geldiniz. Bu akşam Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki e, gelişmeleri konuşacağız. Kuzey Kıbrıs'ta on bir Ekim'de Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak. yedisi bağımsız, dördü partilerden on bir aday yarışacak. Şu anki Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı e, bağımsız adaylar arasında. E, ancak seçim öncesinde önemli gelişmeler yaşandı. Halihazırdaki Başbakan ve Cumhurbaşkanı adaylarından Ersin Tatar Türkiye'deydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la dün düzenlediği ortak basın toplantısında kırk altı yıldır iskana kapalı olan Maraş bölgesinin sahil kesiminin açılacağını duyurdu. Bunun üzerine Tatar'ın koalisyon ortağı Halkın Partisi kararın kendileriyle paylaşılmadığı gerekçesiyle koalisyon hükümetinden çekildiğini duyurdu. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı bu Maraş kararını Cumhurbaşkanlığı seçimine Türkiye'nin müdahalesi olarak yorumladı. Şimdi konuyu Kıbrıslı gazeteci Aytuğ Türkkan'la konuşacağız. Aytuğ Bey merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi seçim öncesi yani bu kararı, Maraş kararını ve zamanlamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii şimdi Maraş konusu yeni bir konu değil. Ee, hatta Kudret Bey'den başlamamız gerekirse Sayın Kudret Özersay'dan. Sayın Özersay tam beş yıl önce Cumhurbaşkanlığına aday olduğu zaman, ki o zaman siyasi bir figür değildi, manifestosunun en önemli noktası e, o dönemki iki bin on beşteki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Maraş'ın Türk yönetiminde iskana açılmasıydı. Ki bu o dönem ezber bozan bir yaklaşımdı aslında ama onay görmedi. Yani sonuçta Sayın Akıncı Cumhurbaşkanı seçildi. Sonrasındaki süreçte Kudret Bey e, siyasi bir parti hüviyetine büründürdü siyasi yapılanmasını ve daha sonra yapılan seçimlerde iyi bir oy alarak hükümete girme şansı yakaladı ve dörtlü koalisyon hükümeti kuruldu. Ancak o dönem e, Maraş konusunda herhangi bir açılım yapılamadı. Çünkü e, dört partinin ikisi e, tamamen buna karşıydı. Maraş'ın e, kapsamlı bir çözümün parçası olacağı değerlendirmesine hakim partilerdi. Özellikle Cumhuriyetçi Türk Partisi Başbakan da zaten ondandı, Sayın Tufan Erhürman. O yüzden bu Maraş e, açılımı e, başlayamamıştı. Ancak daha sonra kurulan, bundan on altı ay önce kurulan Ulusal Birlik Partisi, Halkın Partisi hükümetinin ana e, gündem maddelerinden biri haline geldi Maraş. Türkiye Cumhuriyeti'nin de Crans-Montana sonrası, Crans-Montana'daki e, beşli zirve sonrasında e, tüm kartlarını oynaması, Kıbrıs sorununun çözümüyle ilgili olarak tüm kartlarını oynaması e, ve sonrasında da bir çözüme ulaşılmamasıyla birlikte Maraş, Türkiye'nin de açılabilece- açılabileceğine yönelik e, politika geliştirmesine neden oldu. Ve böylelikle bir uyumlaşma oldu. Hem e, Türkiye hükümeti kanadında hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümetinde. E, çünkü buna karşı olanlar zaten artık muhalefet e, noktasındaydılar. E, ve Kudret Özersay özellikle Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı e, Sayın Çavuşoğlu'yla birlikte bu projeyi ilerletti. Sayın Özersay ve Sayın Çavuşoğlu bu projede hep en önde oldular. E, kapalı Maraş'ın kırk altı yıldır iskana kapalı olan ve askeri bölge konumundaki Maraş'ın envanter sayımının yapılması, oradaki binaların e, bir takım e, mühendislik noktasında e, incelenmesi vesaire, altyapı konusunda ne yapılabileceği. Bunun yanı sıra Maraş'ın bir de e, tapularıyla ilgili, oradaki mülk tapularıyla ilgili bir takım sorunlar var. Çünkü Vakıflar İdaresi e, Maraş'ın tamamının Evkaf'a ait, yani Vakıflar İdaresi'ne ait e, olduğu iddiasıyla zaten daha önceden davaladığı, dava yapmış olduğu mahkeme kararı e, vardı. O yüzden bu tip konularla Maraş'ın e, Türk yönetiminde açılmasıyla ilgili bir çalışma başlatıldı ve bu uzun süredir devam ediyordu. E, seçim sattımı haline girilmesiyle birlikte Kudret Özersay, ki kendisinin götürdüğü bir projeydi bu. Kudret Özersay seçim döneminde herhangi bir Maraş'la ilgili herhangi bir açılımın yapılmasının doğru olmayacağını, çünkü bunun seçime malzeme yapılmayacak kadar ciddi bir konu olduğunu e, ifade etti hep.
Ki o da aday.
E, son birkaç aydır.
Onu da söyleyelim.
Tabii ki kendisi de aday. E, Sayın Ersin Tatar Başbakan da aday. Bu arada e, Maraş'ın açılmasına yönelik e, Sayın e, bugün şu anki Cumhurbaşkanımız Sayın Akıncı bunu e, benimsemiyor. E, yine adaylardan olan e, Cumhuriyet Partisi ana muhalefetin geçmişte de e, başbakanlığımızı yapan Sayın Tufan Erhürman da önemli bir kitleye sahip. O da buna karşı Maraş'ın e, kapsamlı bir çözümle ancak açılabileceği noktasında veyahut eğer açılacaksa Birleşmiş Milletler gözetiminde. Oysa yapılan çalışmada aslında Türk yönetiminde e, açılmasına yönelik bir çalışmaydı. Bu noktada aylardır devam eden bir tartışma vardı. Ancak dediğim gibi Sayın Kudret Özersay'ın seçime malzeme yapılmayacak kadar ciddi bir konudur dediği Maraş'ın herhangi bir adımının seçimden sonra atılmasına yönelik e, verdiği mesajlar düne kadar e, etkin bir şekilde duruyordu. Maraş yine konuşuluyordu. E, seçim e, biliyorsunuz manifestoları arasında önemli bir konuma sahipti yine Maraş. Ama her zaman seçim sonrasında yeni seçilecek Cumhurbaşkanı'nın aslında onu nasıl değerlendirebileceği yönünde bir tartışma e, gidiyordu. Bir anda, ki bu biraz da sürpriz oldu. Çünkü dün Sayın Başbakan'ın Türkiye Cumhuriyeti'ne davet edilmesi ve orada yapılacak olan basın toplantısının içeriği aslında tamamen Türkiye'den e, daha önce gelen suyun işte son dokuz aydır e, arızadan dolayı akamaması gibi bir problemimiz vardı ki e, halkın da bir numaralı gündem maddesi, çünkü son dönemde önemli bir susuzluk yaşanıyordu son bir iki haftadır. Çünkü e, biriken su da tamamen bitmişti göletlerde biriken sularda ve ciddi bir susuzlukla karşı karşıyaydı vatandaşlarımız hepimiz. E, bunun e, yeniden suyun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ulaştırılmasının bir töreni olacağı ifade edildi. Hatta seçim yasakları yaşandığı için Yüksek Seçim Kurulu böyle bir törenin yapılamayacağını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde açıklaması sonrasında bir anda e, davet Ankara'ya, e, yani Türkiye'ye yapıldı ve Sayın Tatar e, Türkiye'ye gitti ve o şekilde bir tören yapıldı. E, bu da e, ciddi bir şekilde tartışma konusu oldu tabii, özellikle Sayın Tatar'ın muhalifleri tarafından seçim yasaklarının delindiği yönünde ve Ankara'nın, Ankara hükümetinin e, Sayın Tatar'a destek mahiyetinde bu o adımı atacağına yönelik bir takım tartışmalar zaten varken e, aniden bir de e, Sayın Tatar'ın Ankara'ya gidişiyle birlikte bir hareketlilik, e, bir takım haberler, Maraş'ın e, açılacağına yönelik bir takım haberler e, gelmeye başladı. E, ve bu da e, özellikle Kudret Özersay cephesinde, çünkü Sayın Kudret Özersay'ın daha önce ifade ettiğim gibi kendisinin yürüttüğü, daha çok benimsediği ve yürüttüğü bir projeydi ve özellikle de uyarıları vardı seçim öncesinde herhangi bir adım atılmaması noktasında. Tüm bunlara rağmen Sayın Tatar Ankara'da Sayın Erdoğan'la birlikte Maraş'ın e, en azından sahil bölümünün e, sivile açılacağını müjdelemesiyle birlikte e, Halkın Partisi'nde çok büyük bir huzursuzluk oldu. Zaten hükümet ağır aksak ilerleyen, e, çok ciddi tartışmaları yaşayan, kendi içerisinde sürekli uyumsuzluk e, yaşayan ama pandemi dönemi, e, pandemiden dolayı bu koronavirüs e, sıkıntısından dolayı birçok e, tartışmalara rağmen e, işte seçime kadar bir görelim gitsin bu iş, pandemiyi de atalım şeklinde devam eden bir hükümet vardı zaten. Tüm hemen hemen e, meslektaşlarımın ve benim de aynı e, düşünceye sahip olduğumu söyleyeyim. Zaten seçim sonrasında çok kısa bir süre içerisinde bir erken genel seçimin olması veyahut da herhangi bir seçim hükümetinin yahut da geçiş hükümetinin kurulması yönünde bir beklenti vardı. Bu bir anda e, dünkü gelişmeler sonrasında hız kazanmış oldu kendiliğinden. Çünkü Halkın Partisi zaten çok da e, memnun olmadığı e, hükümetteki durumun e, artık son bulması kararını aldılar. E, büyük de bir çoğunlukla e, parti meclisinden bu kararı aldılar. otuz beşe altı sanırım. E, hükümetten çekilme e, kararı bu şekilde alındı. Ve bir anda ülke gündemi bambaşka bir tartışmanın içerisine girdi.
Peki,
Zamanlama olarak ciddi bir sıkıntı e, olduğunu söyleyebiliriz bu konuda.
peki şimdi siz e, kısaca özetlediniz. Hani e, bu Maraş meselesi hani seçim sonrasının meselesiydi ama öne çekildi. E, bu su sorunu çözüldü. İşte bir takım başka hamleler de var. Pandemi hastanesi e, çabucak yapıldı vesaire.
Evet.
Bu şimdi normalde Kıbrıs'taki, Kuzey Kıbrıs'taki her seçimden önce Türkiye'nin müdahalesi tartışmaları e, gündeme gelir. Bir, bu böyle bir müdahale mi? İki, e, bunun seçmende bir yani e, nasıl bir karşılığı olur? Yani e, bir adayın destekleniyor görüntüsü e, nasıl bir karşılık bulur Kıbrıs halkında?
Şimdi e, siz de ifade ettiğiniz gibi Türkiye'de her zaman, e, yani her K K T C'deki her seçim döneminde Türkiye'nin müdahalesi hep tartışıla gelen bir e, noktadır. Ama bize seçim sonuçları hep şunu gösterdi. E, böyle bir müdahale varsayılırsa eğer, e, olduğunu düşünsek bile seçim sonuçları hep bu müdahalelerin tersi şeklinde e, sonuçlanıyor. Yani bugün e, şu anda da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin genelinde seçime AK Parti'nin ya da Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin e, müdahil olduğuna yönelik çok ciddi bir inanış var. Ve bu müdahalenin e, Sayın Ersin Tatar'ın yeniden seçilmesi yönünde olduğuna yönelik inanış çok fazla. E, bu e, tabii tartışmaları bu noktada ikiye ayırmamız lazım bundan sonrasına ilişkin. Örneğin ben ve benim gibi düşünen bir azınlık grup e, bu müdahalenin e, tam aksine Sayın Ersin Tatar'a değil fayda, ben zarar vereceğine inanan kesimdeyim. Ama bunun tam tersini düşünen birçok e, meslektaşım da var. E, bunun işte pandemi hastanesinin e, son dakikaya e, yani çok hızlı bir şekilde ilerliyor inşaat. Yani e, ikinci tura kalmadan kesinlikle inşaat. Zaten bugün e, ekipmanlar geldi Türkiye'den. Yani içiyle ilgili, e, iç donanımıyla ilgili. Yani bugün, yarın, öbür gün e, pandemi hastanesi de tamamlanmış olacak. E, Diğer taraftan Maraş'ın açılması yarın itibariyle resmiyet kazanacak. E, bunlar çok önemli e, tabii ki gelişmeler. E, suyun gelişi keza çok önemli. E, ama bunlar, e, bakın Kıbrıs Türk'ü e, biraz daha e, yani Türkiye'deki seçmen profiliyle farklı. E, tüm bunlar aslında hepimiz için hayati öneme sahip konular ve elbette birçok insan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne e, bu katkılarından dolayı teşekkürü e, bir borç biliyor zaten ve bunu her zaman söylüyor. Ancak diyor sonrasında e, bunların işte bu kısa zaman dilimi içerisinde yerleştirilmesi e, ve bir adaya, yani bugün Sayın Ersin Tatar, geçmişte rahmetli Sayın İrsen Küçük'tü örneğin. Ona yönelik bu, bu destekler ve sandıkta kalmıştı. Milletvekili seçilememişti Sayın İrsen Küçük. E, Allah rahmet eylesin. E, benzer bir uygulama şimdi Ersin Bey için yapılıyor. Tabii bu kez seçim milletvekilliği seçimi değil, e, Cumhurbaşkanlığı seçimi. Ama bu tip yaklaşımlar e, ters tepiyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti seçmeninde. Hatta şunu söyleyeyim, ben e, tarihin en düşük katılımlı Cumhurbaşkanlığı seçimi olacağını düne kadar iddia eden bir kişiydim. E, yine düşük olacağını söylüyorum ancak e, bu son e, yapılanlarla birlikte bir kesim kızgın, küskün, adaylara e, hiçbirine onay vermeyen bir takım e, seçmen kesiminin de inadına, madem ki siz böyle yapıyorsunuz, ben de gidip inadına e, seçim kampanyasını bir nevi Türkiye karşıtlığı üzerine kuran e, adaylara e, yönelik bir gidişat yapacağını görüyoruz. Özellikle sosyal medyada bunu görebiliyorum. Böyle bir tepki oluşmuş durumda. E, bence e, eğer e, birilerinin aklında Ankara'da, birilerinin aklında Ersin Bey'e e, destek olalım şeklinde bir düşünce varsa şunu söyleyebilirim Lefkoşa'dan, Kuzey Kıbrıs'tan, bu bence biraz ters tepecek gibi görünüyor. E, şu anda bakış açımız ya da görebildiğim en azından benim bu şekilde.
Şimdi e, genelde de hani Kıbrıs meselesi e, ile ilgili ne zaman bir tartışma olsa e, gündeme gelen şeylerden biri de aslında bu işte Türkiye'nin mali yardım konusu. Yani orada yaklaşım, ya, e, yayının başlığını da öyle yaptım zaten. Hani yavru vatan mı, bağımsız devlet mi? Ee, yani şeye de baktım, hani Türkiye'den gelen maddi desteğin hani Kuzey Kıbrıs bütçesinde kredilerle beraber yüzde on beş civarında bir e, orana tekabül ediyor. E, yani bu tartışmalar hani adayların işine yarar yaramaz ayrı bir konu ama e, şimdi otuz yedi yıllık bir e, bağımsız devlet var orada. Bu tartışmalar e, Kuzey Kıbrıs'ın bağımsız devlet e, kimliğini e, zarara uğratır mı?
Şimdi şöyle söyleyelim. Biz e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız olduğunu söylüyor olabiliriz. Ama e, maalesef bu gerçek bizim söylememizle değişecek olan bir durum değil. Özellikle uluslararası camia, Avrupa Birliği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bağımsız bir devlet statüsünde görmüyor. Hatta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi buradaki Rumların kendi mülkleriyle ilgili e, davalarında e, biliyorsunuz e, cezayı Türkiye Cumhuriyeti'ne kesiyor. Çünkü diyor ki e, sen orada e, sorumlusun, e, orada bir e, devlet aslında yok. E, bu senin himayende olan bir yapı ve bundan dolayı da şey Yorgo'nun evine gidememesinin karşılığında bu kadar meblağ e, bir tazminat ödemekle e, yükümlüsün diyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne. E, yavru vatan mı, bağımsız devlet mi? Yavru vatan, ana vatan ilişkisi insanların yüreğinde e, olan bir ilişki. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş dördü yaşayan, savaşı yaşayan e, annelerimiz, babalarımız, nenelerimiz, dedelerimiz her zaman bu ana vatan, yavru vatan e, duygusunu yüreğinde hisseder. Onların yetiştirdiği nesiller bunu hisseder ama artık e, daha farklı bir yapı var. Özellikle iki bin üç yılından sonra e, sınır kapılarının, Güney Kıbrıs ile sınır kapılarının açılması sonrasında bambaşka bir e, ada var artık burada. E, e, birbiriyle bütünleşmiş aslında e, ve özellikle e, Kıbrıs Cumhuriyeti tırnak içerisinde bizim ifademizle Rum Devleti'nin e, bizim de hakkımız olan e, nüfus cüzdanlarını, kimlik kartlarını almamızla e, dünyayla olan ilişkimiz, Avrupa Birliği ile olan bireysel ilişkilerimiz, çocuklarımızın e, A B burslarıyla yurt dışında okuyabilme hakkına sahip olması vesaire, bunun gibi e, onlarca avantaj başka bir şeyi doğurdu. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşıyız. E, Türkiye Cumhuriyeti bizim ana vatanımızdır. Ama bir tarafta da e, hakkımız olan bir Kıbrıs Cumhuriyeti hakları var orada ve e, bunları bırakmayalım şeklinde bir ikilem. Yani e, Kıbrıs Türkler iki bin üç yılından bu yana bu ikilemin içerisinde yoğruluyor. E, ekonomik olarak bağımsızlığını elinde zaten tutamamış hiçbir yapının bağımsızlığından söz etmek mümkün değil. Yani biz bugün pandeminin yarattığı etkiden dolayı Türkiye Cumhuriyeti'nden ilk kez, yıllar sonra ilk kez, yani son dönemde yaklaşık son on on beş yıldır e, bir mali disiplin e, çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen yardımlar belli mali disiplinler çerçevesinde aktarılıyordu. Yani bir takım I M F gibi bir ilişkimiz vardı Türkiye Cumhuriyeti ile bu anlamda, ekonomik anlamda. Ama bu pandeminin yarattığı etkiden dolayı bir anda sorgusuz sualsiz ilk kez e, bir meblağ bir milyon yüz küsur bin e, T L'lik e, önemli bir, ki bizim bütçemiz zaten dokuz on milyon e, üzerinden bakarsanız, yani bütçenin onda biri kadar bir meblağ sadece e, bu iş için hibe edilmiş durumda e, maliyeye. Yani sen e, gelirlerinden toplayamadın, işte kapalı kaldı vesaire, bakalım bunu kullan şeklinde. Bu da aslında bizim seçimlerimizin e, arifesinde e, gelen paralar bunlar ve sürekli olarak bunlar da e, Ankara'nın seçime müdahil olduğunu, işte buradaki hükümeti desteklediği şeklinde hep yorumlandı. Yani e, ekonomik yaklaşım üzerine bir de şimdi bu siyasi e, adımları e, koyduğumuz zaman e, seçmenin bakış açısında bir kızgınlığı beraberinde getirdi. Aslında bir tezat gibi görünüyor. Neden tezat gibi görünüyor? Paranın gelmesi çünkü bizlerin rahat, rahatlatması anlamını taşır. Suyun gelmesi bizleri rahatlatma anlamı taşır. Maraş'ın ki kırk yedi kırk altı yıldır e, yıllara terk edilmiş bir Kıbrıs'ın en güzel sahil şeridinin olduğu bir nokta, bu kırk altı yıldır kapalı ve şimdi diyoruz ki buyurun gelin, girin, gezin. Bu hepimiz için bir kazanım aslında ama tümünü e, koyduğumuzda geldiği zamanlama açısından bakıldığında böyle bir e, öfkeyi beraberinde getiriyor bir kısım seçmen üzerinde ki bunlar zaten muhalif olarak, yani bugünkü hükümete muhalif olan e, kesimlerin yaklaşımı. E, hükümeti destekleyen e, kitleler ise az önce ifade ettiğim şekilde bunun e, bir e, teşekkürünü ancak yapabiliyorlar ve e, gelen eleştirileri de e, birazcık nankörsünüz, nankör olmayın, bakın işte anavatan bize şunu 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 yapıyor. Böyle bir tartışma ikileminin iç, içerisine girdik. Özellikle dünkü hamleler sonrasında e, iç cephemiz bizim e, seçim e, tartışmaları tam da şimdi Türkiye'nin e, yardımları ve e, siyasi duruşu üzerinden e, iç cepheyi parçalamış durumda. Yani iç cephede ciddi bir e, taraflar arasında çekişme başladı. Bir de buna hükümet krizini ekledik. Hükümetin de düşmesiyle birlikte e, bambaşka e, bir durum ortaya çıkmış oldu.
Hı hı. Şimdi son olarak iki soruyu birleştireceğim. Ee, birincisi Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri işte seçimlerden sonra siyasi süreci yeniden başlatmayı planladığını açıklamıştı. Muhtemelen bu hükümet krizinin de e, sonrasına kalacak ama şimdi ancak adayların müzakerelere yaklaşımı biraz farklı.
Bir, bir bunu sorayım.
Evet.
Hani kim ne düşünüyor e, müzakerenin şekli açısından? Diğeri de e, tabii ki son ay, yani aylardır gündemimizde olan bir Doğu Akdeniz gerilimi var. E, seçimler biraz da bunun da e, gölgesinde yapılıyor. Hani bu konuya nasıl yaklaşılıyor? Bu iki soruyu sorayım.
Zaten birbirinden, evet, birbirinden çok koparmamak lazım. Ee, çünkü aslında Doğu Akdeniz e, çok daha geniş kapsamlı olmakla birlikte e, Kıbrıs sorununda özünü aslında oluşturan konulardan biri. E, adaylar iki cepheye ayrılmış durumda. Yani Sayın Akıncı ve Sayın Tufan Erhürman, Cumhuriyetçi Türk Partisi adayı. Bu iki isim e, tamamen e, yıllardır savunduğu federasyon, Kıbrıs'ta e, Rumlarla anlaşılacak olan bir federasyonun ancak e, çözüm modeli olabileceğini, bunun dışındaki diğer tüm modellerin e, hayal olduğunu e, savunuyorlar ve seçmeni e, özellikle Berlin'de yapılan son zirve sonrasında e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de açıkladığı üzere geçen hafta e, seçimlerden sonra bir yeni beşli görüşme ve burada özellikle Crans-Montana'da kaldığında, kalınan yerden e, federasyon çerçevesinin içerisini doldurmayı amaçlayan ama e, özellikle Türk tarafının da hemen hemen tüm adayların federasyon görüşmem diyen adaylar da dahil olmak üzere ama eğer masaya oturulacaksa kesinlikle bir zaman limitinin konulması e, e, not düşülerek e, böylesi bir beklenti var. E, özellikle federasyon diyen adaylar, iki aday seçilirsek hemen e, beşli görüşmelere geçeceğiz. Türkiye ile birlikte federasyon e, tezimizi savunacağız diyor. E, tabii bu arada Türkiye'nin son iki üç haftadır ciddi çıkışları var. Federasyonu artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bugün onu idare eden hükümeti, e, federasyon e, tartışması Kıbrıs'ta bitmiştir diyor. Bunu Türk Dışişleri Bakanlığı çok net bir şekilde sözcüsü aracılığıyla açıkladı. E, dün Sayın Cumhurbaşkanı bir vurgusunu yaptı. E, tabii bu bir pazarlık konusu için mi bu denli çıkılıyor? Yoksa e, gerçekten Türkiye işte Maraş'ta kısa, küçük bir adım attı. Arkası Maraş'ın statüsünün değişebileceği ki çalışma oydu aslında. E, asıl yürütülen çalışma askeri bölgeden çıkarılması ve e, taşınmaz mal komisyonu dediğimiz bir komisyona devri ve bu devir e, aracılığıyla yasal sakinlerine e, toprakların Maraş'ta geri verilmesi ancak Türk statüsünde açılması şeklindeydi. E, bunların tartışıldığı e, bir e, federasyonun içerisinde de bunların tartışıldığı bir e, durum vardı. E, iki adayın bakış açısı e, e, noktasında ve bunlar Türkiye ile birlikte götürülecek diyorlar. Bunun dışında e, Sayın Başbakan, Sayın Başbakan, Başbakan Sayın Ersin Tatar, Başbakan Yardımcısı Sayın Kudret Özersay ve diğer geriye kalan e, altı baktığımız zaman altı aday var. Yani meclise temsil edilen altı partinin birer adayı var. Öyle söyleyeyim. Adı bağımsız olabilir. Ama altı ciddi aday diyebilirsek beş de diğer bağımsız adaylar var. Ama e, bu altı adayın geriye kalan dördü e, tamamen e, federasyon karşıtı söylemler e, geliştiriyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yoluna e, devam edebileceği tanıtma e, pozisyonunun artık Türkiye'nin e, federasyonun bittiği açıklamasına e, bir yere tut koyarak, en ön, ön e, noktaya koyarak, bakın Türkiye'de artık federasyonu istemiyor, biz Türkiye'nin desteğiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtabiliriz diyen var. E, başka modeller e, dünyada birçok devletin, işte e, Tayvan olsun, Kosova olsun, bir takım modelleri e, öne sürüp bir şeyler yapıla, Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte bir şeylerin yapılabileceğini savunan e, adaylar var. E, bu iki e, yarışıyor seçimlerde. Ancak vatandaşın e, oy verme e, eğilimi aslında bu konular olması gerekirken, çünkü Cumhurbaşkanlığının bizdeki görev ve yetkisine bakıldığı zaman aslında hiçbir yetkisi, hiçbir görevi yok. E, meclisin geçmişte Cumhurbaşkanlığına verdiği bir görüşmeci e, sıfatı var Kıbrıs sorunundan kaynaklı ve bu görüşmecinin de yapacağı şey Kıbrıs sorunuyla ilgilidir. E, yani bu az önce konuştuğumuz federasyon, Maraş, e, Doğu Akdeniz, hatta buralardaki konuların aslında tartışılması gerekiyor. Ancak yurttaşın bu konuları duymaya tahammülü yok. Seçmenin deyim yerindeyse umurunda değil. Maraş'ta olup biten veyahut da e, federasyon muydu, konfederasyon muydu, K K D C mi tanınacaktı? Bunların hiçbiri seçmenin umurunda değil. Seçmen koronavirüsün yarattığı ekonomik e, sıkıntılarla dert, derdi bu. En önemli derdi bu. Koronavirüs burada özellikle çok e, yayılmamış olmasına rağmen çok büyük bir korkuyu beraberinde getiriyor. İnsanların en büyük bir başka derdi bu. E, sağlık altyapısı, eğitim altyapısı, okullarımızı bir türlü açamıyoruz. Bu korkunun yarattığı e, sıkıntıyla yeni yeni açılmaya başladı okullar ama e, herkes biliyor ki bugün açılacak, yarın kapanacak gibi bir düşünce var. Yani dert bunlar aslında e, ve adayların da e, birçoğu, özellikle muhalef, muhalefetteki adayların da birçoğu hükümetin bu konulardaki başarısızlıklarını e, ön plana çıkaran seçim kampanyaları yürütüyorlar. Yani e, sanki Cumhurbaşkanı değil de hükümet seçimine giriyormuşuz gibi bir hava var. E, bu sıkıntıları kullanmaya çalışıyor muhalefet. Üzerine bir de Türkiye'deki bu e, yeni durum eklendiği zaman e, seçim çok ciddi bir e, noktaya geldi. Başka açılardan Doğu Akdeniz konusunda ise e, Şunu söyleyebiliriz. Doğu Akdeniz'deki Türkiye'nin Kıbrıs Türklerden kaynaklı haklarını, e, Kıbrıs Türkler adına e, haklarının talep edilmesi noktasına bir hemfikirlik var. Yani e, federasyoncular da e, buradaki girişimlere destek oluyorlar. E, federasyon düşünmeyen kitle de e, bu noktada Türkiye'nin sahaya inmesinin yarattığı bir avantaj olduğunu ifade ediyor. Biliyorsunuz o da uzun bir zaman sürdü. Çünkü e, uzun yıllar hep Rumları uyardı, kınadı, uyardı, kınadı. E, çünkü Rumlar sürekli bu konularda adımlar attılar. Özellikle uluslararası güçlü devletlerin şirketlerini arkalarına alarak, Amerika'nın, Fransa'nın, e, diğer e, önemli Rusya'nın e, şirketlerini arkalarına alarak e, bu petrol arama, doğalgaz arama girişimlerini yaptılar. Türkiye'nin nihayetinde sahaya inmesiyle dengelenmiş oldu biraz da aslında e, bu tartışmalar. Doğu Akdeniz konusunda o yüzden bir hemfikirlik var herkes arasında e, ve bunun e, Kıbrıs sorunun çözümü noktasında bir motivasyon olacağını e, tüm adaylar düşünüyor. Oradaki güç e, dengesinin e, masada e, yani Türkiye'nin ortaya koyduğu gücün masada bir avantaja e, dönüşebileceği noktasında e, bir hemfikirlik var Doğu Akdeniz e, özelinde de konuşacak olursak. E, ama dediğim gibi e, dünden sonra bir anda e, seçimin kaderini e, değiştirecek e, konular e, bunlardan ayrı tamamen müdahale noktasına e, gelmiş durumda. Yani müdahalenin yaratacağı e, etkilerin konuşulduğu, tartışıldığı bir süreci yaşıyoruz e, dün akşamdan bugüne değin.
Aytuğ TÜRKKAN, çok teşekkürler değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Kıbrıs'tan herkese sevgiler, selamlar tüm izleyicilere.
Teşekkürler, iyi akşamlar. Sağ ol. Canlı stüdyonun bu akşam sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere, iyi akşamlar.